Kırmızı Başlıklı Kız. Yıllar önce ormana komşu küçük bir köy vardı. Bu köyde annesi ve babası ile küçük bir kız yaşıyordu. Küçük kıza annesi kırmızı bir pelerin ve başlık örmüştü. Ufaklık kırmızı pelerinini ve baş, baş, başlığını öyle seviyordu ki hiç çıkarmıyordu. Bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız demeye başlamıştı. Annesi bir gün kırmızı başlıklı kızı yanına çağırdı. Kızım, büyük annen çok hasta. Bu sepeti yiyecek, bu sepetteki yiyecekleri büyük annen, büyük annene götürür müsün? İçinde biraz kek, çorba, sağlıklı sebze ve meyveler var dedi. Kırmızı başlıklı kız, elbette götürürüm anneciğim. Büyük anne, büyük annemin sağlığını ben de merak ediyorum diye cevap verdi. Annesinin hazırlayıp bir sepete koyduğu yiyecekleri aldı. Küçük kız pelerinini giydi ve annesini öpüp veda etti. Annesi, ormandaki patika yolu takip edersen büyük annenin evine ulaşırsın. Sakın yolda oyalanma. Lütfen yabancılarla konuşma. Orman tehlikelidir diye defalarca uyardı. Kırmızı başlıklı kız, endişelenme anne, dikkatli olacağım diye söz verdi. Şarkılar söyleyip dans ederek ormana doğru yürümeye başladı. Kırmızı başlıklı kızın büyük annesi ormandaki küçük kulüp, kulübesinde tek başına yaşıyordu. Kırmızı başlıklı kız birçok kez büyük annesine gitmişti. Yolu bildiği için hiç korkmuyordu. Parlak güneşin, mavi gökyüzünün tadını çıkararak yürüyordu. Patika yoldan ayrılması gerekiyordu. Ayrılmaması gerekiyordu. Eğer ormanın içine gire, girerse kaybolabilir ve kötü kurt ile karşılaşabilir, karşılaşabilirdi. Hem annesine de söz vermişti. Ama kırmızı başlıklı kız çiçekleri görünce annesine verdiği sözü bir anda unutuverdi. Ormanın derinliklerinde doğru uzanan rengarenk çiçekleri toplamaya başladı. Sonra uçuşan neşeli kelebeklerin peşinden koştu. Kurbağaların ses, seslerini dinleyip onlar gibi zıpladı. Kırmızı başlıklı kız ılık yaz gününün tadını çıkarıyordu. Öyle eğleniyordu ki kendisine doğru sinsice yaklaşan gölgeyi fark etmedi. Bir anda yanında bir kurt beliriverdi. Kırmızı başlıklı kız onun dünyanın en kötü kurdu olduğunu bilmiyordu. Bu yüzden ondan korkmadı. İyi günler küçük kız, dedi kurt.
Kırmızı başlıklı kız neşeyle "İyi günler kurt, benim adım kırmızı başlıklı kız" diye karşılık verdi. "Böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun kırmızı başlıklı kız?" diye sordu kurt. "Büyük anneanneme" diye karşılık verdi kırmızı başlıklı kız. Kurt, "Peki sepetinde ne var?" diye sordu. Kırmızı başlıklı kız, "Kek, çorba, sebze ve meyveler. Zavallı büyükannem çok hastaymış. Bu yüzden onun yemesi için sağlıklı yiyecekler götürüyorum" dedi. Kırmızı başlıklı kız kurttan hiç şüphe etmemişti. Büyük anne, büyük anne, annenin evini sorsa onu bile tarif ederdi. Hatta biliyor musun? Büyük anne, büyük annemin evi üç büyük meşe ağacının hemen arkasında. Yanı başında da fındık ağaçları var diye detaylı bir şekilde büyük annesinin evini tarif etti. Sonra ne kadar geç kaldığını fark edip şimdi gitmeliyim, çok geç kaldım, sonra yine görüşürüz olur mu diyerek kurta veda etti. Büyük annesinin evine doğru koşmaya başladı. Kurt kendi kendine ikisini de yakalamak için hızlı davranmalıyım. Hatta üç meşe ağacına kestirme yoldan gitmeliyim. Nasıl yakalaca- yakalayacağını yolda düşünürüm diye kendi kendine söylendi. Kurt bu arada kestirme yoldan büyük annenin evine ulaşmıştı. Yolda da iyice düşünmüş bir tane A, bir tane de B planı yapmıştı. Aslında üçüncü bir C planı da var, da vardı. Fakat son anda onu biraz saçma olduğunu düşünüp vazgeçti. Kurt, bir büyük anne ve herkese kolayca güvenip her şeyi anlatan bir çocuk için iki plan yeterli diye düşündü. Büyük annenin kulübesi, kulübesine ulaştığında kapıyı çaldı. Yaşlı ve hasta büyük anne, "Kim o?" diye seslendi. Kurt sesini incelterek, "Benim büyük anne, başlıklı kız, sana yemek bir şeyler getirdim" dedi. Büyük anne, başlıklı kız mı? Sanırım kırmızı başlıklı kız diyecektin diye yorgun sesiyle. Kurt yaptığı hatadan dolayı kendi kendine kızarak, "Ah, evet büyük anne, tabii ki benim. Kırmızı başlıklı kız. Çok yorulduğum için bir an adımı unuttum" diye durumu kurtardı. Büyük anne, nihayet gelebildin. İçeri gir. Ormanda başına bir şey gelmediyse endişelen, endişeleniyordum dedi. Kurt, ama büyük anne, kapı kapalıyken nasıl girebilirim ki diye tekrar seslendi. İyice sabırsızlanmaya başlamıştı. Büyük anne, ah benim hatam canım, kapının mandalı kaldır, ben çok hastayım ve kalkamıyorum dedi.
Kurt mandalı kaldırdı, kapı açıldı ve tek kelime etmeden büyük anne, büyük annenin yatağına at- atıldı. Büyük anne karşısında kur, karşısında kurdu görünce ne yapacağını bilemedi. Kaçmaya çalıştı ama koşmak için çok yaşlıydı. Kurt tek lokmada büyük anneyi midesine indirdi. Kırmızı başlıklı kız her an gelebilirdi. Bu yüzden acele etmesi gerekiyordu. Sırada planın ikinci kısmı vardı. Hemen büyük annenin elbise, elbise dolabını açtı. Dolapta birbirinden güzel rengarenk kıyafetler vardı. Kıyafet seçmekte epeyce zorlandı. Fakat dışarıdan kırmızı başlıklı kızın şarkı söyleyerek yaklaştığını duyunca acele etti. Hemen bulduğu ilk kıyafeti üzerine geçirdi. Hızla yatağının içine girip beklemeye başladı. Kırmızı başlıklı kız birkaç dakika sonra kapıyı çaldı. Kurt, "Kim o?" diye sordu. Kırmızı başlıklı kız kurdun kalın sesini duyunca önce biraz çekindi. Sonra büyük anne, annesinin hasta olduğunu için sesini böyle kötü çıktığını düşündü. Büyük anne, sesin çok kötü durum, çok kötü durumda. Çok hastasın. Kapıyı aç, sana nefis yiyecekler getirdim, dedi. Mandalı kaldır, içeriye gel yavrum, dedi kurt. Kırmızı başlıklı kız mandalı kaldırıp içeri girdi. Büyük annesi yatakta halsiz bir şekilde yatıyordu. Günaydın büyük anne, diye seslendi fakat büyük anne cevap vermedi. Oysa ki hiç böyle bir şey yapmazdı. Kırmızı başlıklı kız bir kez daha günaydın dedi. Yine cevap alamayınca çok üstelenmedi. Kırmızı başlıklı kız, büyük anne, sesin tıpkı bir kurt sesi gibi, dedi. Kurt, sadece biraz üşütmüşüm, diye cevap verdi. Sonra da bunu kat- kat- kanıtlamak ister gibi birkaç defa öksürdü. Ardından kendini saklamak için yorganı iyice yüzüne doğru çekti. Sepeti masaya koy da yanıma gel yavrum, dedi. Büyük an- annesindeki değişiklikler küçük kızın dikkatini çekmişti. Gözlerin ne neden bu kadar kocaman, diye sordu. Kurt, seni daha iyi, iyi görebilmek için, dedi. Kırmızı başlıklı kız bu kez de, büyük anne, peki kulakların ne, neden bu kadar uzun, diye sordu. Kurt, seni daha iyi duyabilmek için, diye cevap verdi. Kırmızı başlıklı kız gariplik olduğunu anlamıştı.
Korkarak "Büyükanne, dişlerin neden bu kadar büyük?" diye sordu. Kurt bu kez gerçek sesiyle "Seni daha iyi yiyebilmek için" diyerek kırmızı başlıklı kızın üzerine atladı. Kırmızı başlıklı kız işte o an onun büyük annesi değil de aç bir kurt olduğunu anladı. Hemen kapıya doğru koştu. "Yardım edin, kurt beni yemek istiyor" diye avazı çıktığı kadar bağırdı. Kurt ve kırmızı başlıklı kız uzunca bir süre kulübede koşturdular. Ama sonunda kurt küçük kızı yakaladı. Onun daha büyük anne, annesi gibi tek lokmada midesine indiriverdi. Kurt çok yorulmuştu. Tekrar yatağına indi. Hemen derin bir uykuya daldı. Öyle yüksek sesle horlamaya başlamıştı ki kulübe sallanıyordu. O sırada bir avcı evin yakınlarından geçiyordu. "Büyükanne yıllar yıllardır tanırım. O asla böyle horlanmaz. Kesinlikle bir sorun var," dedi. Kulübeye yaklaşıp pencereden içeri baktı. Kurdun büyükannenin, büyükannenin yatağında uyuduğunu gördü. Avcı kurdun büyükanneyi yutmuş olabileceğini anlamıştı. Kurdun yanına yaklaştı. Kurt öyle derin uyuyordu ki günlerce uyanmazdı. Avcının işi tereyağdan kıl çeker gibi kolay olacaktı. Kurdun karnından büyükanne ve kız, kırmızı başlıklı kızı çıkardı. Gerçi kırmızı başlıklı kızı çıkarmak biraz zor oldu. Çünkü kurdun midesindeki küçük bir tavşana, tavşana başından geçenleri anlatıyordu. Avcı tavşanı çıkarır çıkarmaz tavşan zıplamaya zıp, zıplaya orma, zıplaya zıplaya or, ormana çık kaçtı. Aç, avcı ve kırmızı başlıklı kız kurdun karnını büyük taşlarla doldurdular. Kurt uyandığında kaçmak istedi ama taşlar o kadar ağırdı ki ağırdı ki bir anda yere yığıldı. Avcı, büyükanne ve kırmızı başlıklı kız hep birlikte neşeyle kahvaltı yaptılar. Kırmızı başlıklı kız da payını düşeni almıştı. Artık yabancılarla konuşmayacak, annesinin öğütlerini dinleyecekti.